Adana güzellemesi. Çukurova gülsün kaldığım yerde. Toros dağlarında yarsın Adana. Akdeniz şen olsun geldiğim yerde. Yüreği de taze narsın Adana. Seyhan, Ceyhan, Servet gel önünü tut. Taş köprü tarihi yazgıya şahit. Ezan vakti merkez camisine git. Gönüllere sevda sarsın Adana. Adana kebabı yanda şalgamı. Türküleri silsin kederi gamı. Şükranla açılsın perdesi camı. En değerli yerde dursun Adana. Doğal ortamların talan olmasın. Adana sevdası yalan olmasın. Kıyıda, köşede kalan olmasın. 5 Ocak'ta zafer görsün Adana. Amasya, Erzurum, Sivas, Ankara. Adana düşmedi, düşmedik dara. Bağımsızlık, bağımsızlık andı içilen yere. 10. yıl marşı vursun Adana. Şahin yaylasında şimal yıldızım. Efsane adıma bağlandı sazım. Bülbüle yar, gülüm, bahçede nazım. Yeni ufuklara varsın Adana. Gönülleri sevda sarsın Adana. En değerli yerde dursun Adana. 5 Ocak'ta zafer görsün Adana. 10. yıl marşı vursun Adana. Yeni ufuklara varsın Adana. 10. yıl marşı vursun Adana. Yeni ufuklara varsın Adana.